CHP'li belediyelerin yapmış olduğu yardım kampanyalarının engellenmesine Habertürk yazarı Fatih Altaylı ilginç bir yorumla karşılık verdi, tepki gösterdi. Yazısında şu ifadeleri kullandı Fatih Altaylı Habertürk'teki köşesinde. Belediyelerin yardım dağıtmasına kızıyor AK Parti. Önce halka dağıtmak için topladıkları yardımlar bloke edildi. Sonra bazı belediyelerin aşevlerinin banka hesaplarına el kondu. Ama kızgınlık geçmemiş, geçmiyor, geçmeyecek belli ki. O kadar kızıyor ki AK Parti, Mahir Ünal bu yardımları paralel devlet yapılanması olarak adlandırmış. Komik. Komik çünkü AK Parti'nin yıllardır süren başarısının ardında belediyelerde yaptığı bu yardımların etkisi çok büyüktü. Anlaşılan o ki AK Partili belediye yaparsa sorun yok ama AK Partili olmayan bir belediye yaparsa paralel devlet yapılanması. Buradan çıkan sonuç şu: AK Parti artık devlet olmuş. Oysa belediyelerin hele de böyle bir dönemde vatandaşa şu veya bu şekilde yardım etmesinden hem daha doğal hem de daha elzem bir şey yok. Belediyeyi paralel devlet olarak görmek ise Türkiye'de aslında yeni bir döneme geçtiğimizin işareti. Bazı partiler, bazı iktidarlar meseleye böyle bakabilirler. Ama böyle bir durumda Mahir Bey ve arkadaşlarının hemen yeni bir anayasa teklifi vermeleri gerekir. Bu yeni anayasada belediye adlı kurumların paralel devlet yapılanmasına neden olabilecekleri için kaldırılması ve onun yerine belediye başkanlarının merkezi otorite tarafından atanması sistemi getirilebilir. Bu da vatandaşın lehinedir. Durduk yerde on milyonlarca vatandaş paralel bir devlet yapılanmasına oy verme riskinden uzak tutulmuş, vatandaşın muhalefete oy vererek suç işlemesinin önüne de geçilmiş olur şeklinde bir yorumda bulunmuş Fatih Altaylı. Sert bir şekilde yardımların engellenmesini ve CHP'li belediyelere yönelik bu suçlamalara tepki gösteriyor.